Merhaba, selamlar sevgili YouTube. Sizlerle beraber bugün İnternet Kafe Simülatör oyunumuza, e, serimize devam ediyoruz. Üçüncü bölümden devam edeceğiz. Bakalım kafemizi ne kadar büyüteceğiz? Yeni makineler alabilecek miyiz? En son e, Bitcoin işine girmiştik ufaktan. Bakalım bugün neler olacak? Şimdiden hepinize iyi seyirler. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bütün chatimizin de size bol bol selam var. Süper bir adminim ben ya. Mükemmelim. Hadi bakalım. Saat sekiz kırk bir. Açlığımız mükemmel durumda. Cebimde de hiç param yok. Öztürk ailesinden Süleyman'a. Uzi kalp kalp kalp. Peki. Şimdi performansı alalım. Aynen onu hallettim. Şu anda düzelecek. Bakayım. Evet evet hallettim. Garibanın yüzü gülür mü ya? Gülür tabii. Ben şimdi birazdan akşam dükkan kapanınca sizi pavyona götüreceğim. Bekleyin. Bak garibanlar, evsizler dükkanımızda ya- yatıyor. Ama yatıyorsunuz da abi, çöpümüzü möpümüzü atmayın buraya ya. Bunları bir açalım. Bunu atalım. Dükkanımızı da açıp bir internet kafe fiyatlarını arttıralım hemen. Açıl abi bilgisayar. Eyvallah eyvallah. Aykut sen daha güzel birisine benziyorsun. Bunu bir x yapalım şimdilik. Aleykümselam, hoş geldin. Ya utanıyorum. Bir dakika bir dakika, sana kimse sus diyemez, orada bir dursun herkes de. Cabbar lütfen. Abi N F S bu oyun ben çok seviyorum. Ben de hep oynuyorum. Sen ne oynuyorsun? Sen de G T A mı oynuyorsun? G T A güzel oyun. Bak R P'si var.
Şimdi canavar gibi bir makinayla geliyoruz. Akşama yeni bir sistem kurulacak. Abicim çık dışarı. Allah versin. Git buradan. Hah. Van H G. Jabbar. Jabban. Dur ya, sizin şansınıza bir şey atalım. Yazı tura atalım. Bu arada Fiski şey drop ne alemde? Kola alabilirsin tabii. Skin kasası mı açsak? Dır dır kazı kazan atalım. Bildim bildim isimden. L V K. elli dolarlık bir kazı kazan. Al işte. Adamsın Aykut'um, cansın. O zaman bunu senin için açıyorum. Hayırlı işler, yüz dolar. Kaybettiğimizi kazandık. Bunu da Cabbar'a açıyorum. yüz daha. Al. Bunu da Seco'ya açıyorum. yüz. Kübra'ya. Al. Kübra görüyorsun değil mi şansını? Bu da son. Çıkmazsa bir daha yok. Al işte. Olan parayı da kaybettik. Senin için bak paramı kaybediyorum. Aa iyi, beş yüz verdi. Bak senin için yüzlük açacağım. Ne oldu? Ares. Sıfır çektik. Küstüm Ares. Arkadaşlar siz batayım mı istiyorsunuz? Benim için, benim için, benim için. Fiskicim. Sana yüzlük atacağım. Yüzlük fiski. Bu sana. Aldın mı fiski? Gördün mü? Canı sağ olsun ama yine de ne diyelim. Aga be. <laughs> O konu biraz karışık harbiden. Yani dün şahit oldum ona ben. Yok ya, bu benim en sevdiğim poster. Bunu kendi yanıma asacağım ben.
Faturamız falan geldi mi acaba? Hiç ona bakmadık. Faturalar. Güzel, temiz. Faturamız da yok. Sosisli hemen hemen söyleyeyim abi. Abi sosisimiz bitmiş ya. Kusura bakma. Çocuğa istersen hemen aldırıp geleyim. Bak sen kaçacak gibisin. Hah, kaçmadı, iyi bari. Şimdi bizim bir beş bin dolar yapıp makine dizmemiz lazım. Ama ayrıyeten monitörümüzü aldık. Aa dur, Bitcoin'lere bir bakalım. Bitcoin'ler ne alemde? Sopalı var abi isterseniz. Kafede çok az oyun var. Ne bekliyorsun aslanım? Aa bak bak şerefsiz geliyor. Bak bozarsan o makinayı seni öldürürüm. Ne oldu? Neyi almış? İyi bari kulaklığı almış. Al abi şunu şuraya koyalım. Nasıl gidiyor öyle yavaş yavaş? Parayı da arttırdık ya. Güzel geliyor. Ben bunu iki x yapacağım yarın. Bugün bir x yaptık. Ablacığım hoş geldiniz efendim. Buyurun, en güzel masamız bura. Valla Ballaslı herhalde bu. Hırsız. Ha bak geliyor yine tipini. Gel bakayım gel. Gel. Gel de gelişte bir vurayım. C K izni. Olumlu. <laughs> Benim kapıya acilen bir bodyguard almam lazım.
Bana her gün çiçek getirmezsen ağzına da sıçarım, bilmiş ol.
Oo Ares'cim teşekkürler takibin için. İşçiler. Kirala. Tamam. Artık güvenlik görevlimiz, bodyguardımız var. Bizim birilerini dövmeye ihtiyacımız kalmadı. Eyvallah Ares'cim. Çılgın polis. Ha? Yaşıyorsun bu hayatı ha. Aslanım buraya dur. Hırsızı sokma. Para vermeyeni de döv. Sana güveniyorum. Bak şu ablanın değişik bir tipi var. Dikkat et ona. Saat kaç? on beş. Güzel. Ben bir Bitcoin'lere bakacaktım en son. Bitcoin'lerimiz ne alemde şimdi? Kripto. Bunu elli üçe almıştık. Bu biriksin.
Yo yo, hırsızlığı engelliyor. Çiko çiko çikolata. Çiko çiko çikolatamız yok abi maalesef. Acaba dışarıya bir şey geldi mi ki? Bundan var bende. Bana kasa lazım. Bu bizim kasadan mı ya? C P S dört yüz yetmiş yedi kaçaymış? iki bin altı yüz. Bizim kasa ne? C P S dört yüz yetmiş yedi. iki bin iki yüz. Çok para o. Vallahi açlıktan nefesimiz kokuyor ya. Millet çikolata istiyor, sosisi istiyor. Ama benim canlarım, bitcoinlerim. Dur ben bir tane daha alacağım şimdi. Hazır güvenlik görevlisi varken. Ver abi bir tane. Çekilin abicim, çekilin. Para kasmamız lazım. Kim o, polis mi? Polis. Yapıştır abi şunu şuraya güzelce. Açalım şunu da. on tuşu nerede bunun? on. Hadi bakalım. Air birimi şefi mi olacaksın? Sen önce bir memur üç ol da. Sakin ol.
Bana her gün çiçek getirmezsen ağzına da sıçarım, bilmiş ol.
O Aykut ikinci hesabıyla da bize takip attı. Teşekkür ediyoruz Aykut'cum. Sen önce bir memur üçlüğü hallet ya. Ares. Çok teşekkür ediyorum Aykut'cum, sağ olasın. Aa bak polis. Polis geldiğinde haber ver adamım, tamam mı? Hadi bakalım. My store. Şuraya bir sahte şey mi alsak ya? Sahte yıldız mı alsak kendimize? Ne diyorsunuz? Oo, paralar geliyor. <laughs> Tontiş benim bu öbür arkadaşların e, Discord'unda zaten Tontiş Panda nickim. <laughs> Vallahi ikincisi çıkacak bunun da, belki o zaman multisini getirirler arkadaşlarla oynatma işini. Bak git aslanım buradan git. Bizim garibanla işimiz olmaz. Biz zengin dostuyuz, anladın mı? Ha? Lanet olasıca. Eyvallah Aykut'um, sağ olasın, cansın bir tanesin. Bizim kasa kaçaymış ona bir bakalım ya. O aklıma takıldı. Acaba burada ucuzsa buradan mı alsak? C P S iki bin iki yüz çok ucuz. Benim acilen o nasıl alabiliriz? Kripto paralarımızı satsak. beş yüz doksan geldi. Aleykümselam abi. Hoş geldin. Evet evet burası pahalı. Bayağı pahalı yani. iki bin iki yüze onu oradan almamız lazım. Şu anda bin dokuz yüzümüz var. İyi. Onu hallederiz şimdi. Şu abi de çıksın. Aa bak şerefsiz nasıl geliyor yine. Bu kim? Merhaba abi. Sen yetkili birine benziyorsun. Vallahi şimdilik iyi gibi. Abi bu sitelere girmek yasak burada. Özür diliyoruz ama. Heh. Tamamdır Aykut'um, buralarda olurum yani, her gün açmaya çalışıyorum. Her zaman beklerim. Cansın, sağ olasın. Ben gideyim şu kasayı da alayım. iki bin altı yüzmüş. O zaman bir müşteri daha lazım bize. Abi internet kafenin saati bir lira, saati bir lira. Gel abi, gel abi. Kübra olaylar bildiğin gibi değil. Sandalyeyi aldım da bunlar yasaklı sitelere giriyor. Onlara girdiğim zaman da dükkanın puanı düşüyor. Yasaklı sitelere girenleri hemen atıyorum. Hadi abi saat kaç? Saat... Hah, gel abi hoş geldin. Saati bir lira abi. Akşam indirimi abi, hoş geldiniz. Siz bekleyin, yarın ben saatin nasıl iki katına çıkartacağım şimdi bunu. Şimdilik durum böyle. Ama şimdilik. Ne oldu, bunaldın mı adamım? Hı? Bizim bir de ayrıyeten şey de almamız lazım. Bakalım buraların sıcaklığı ne kadar artmış mı? Ortalama. Klima almamız lazım yoksa millet sıcaktan rahatsız oluyor. Aa, iki bin altı yüzümüz oldu. Şunu alalım abi.
Monitör tamam. Kasa da tamam. Şimdi neyimiz kaldı? Ee, klavye, mouse ve sandalye. Artık yavaş yavaş sandalyeyi vesaireyi de yükseltmek lazım. Saat kaç? Son on beş dakika abi, kapatıyoruz. Akşam pazarı skin kasası açacağım abi bugün. Skin kasası açamam herhalde. Param yok. Aa, varmış. doksan dokuz dolar. Hadi bıç. Hadi bıç. Geldi. Gelmedi. Gelmedi ya. Neyse, verdiğimiz parayı aldık en azından. Hadi bir daha atıyorum. Hadi bıç.